Arkadaşlar herkese selam. Peugeot 508'in içindeyiz. 1.5 Blue HDI 2024 model arkadaşlar. Bu makyajlı olan versiyonu. 1.5 Blue HDI 130 beygirlik 300 Nm torkluk EAT8 şanzımanlı bir araç. Videoya geçmeden önce video hoşunuza giderse beğenip kanalda abone olursanız çok mutlu olurum. Bunun da bilgilendirmesini yapayım. Şimdi biraz size 508'i anlatacağım arkadaşlar. Bu arada makyajsızının ben videosunu çekmiştim zaten. Allure paket. Bu da makyajlı Allure. İkisini de değerlendirirsiniz. İkisini de yayınlayacağım. Değerlendirirsiniz. Almayı düşünen arkadaşlar vesaire. Rehber niteliğinde güzel bir video olacaktır tahminim. Şimdi arkadaşlar bu araç dediğim gibi Allure paket. Gayet güzel donanımı da. Şuradan hemen tavanımızı açalım. Işık gelsin, daha havada olsun. Şu an daha iyi gibi, evet. 1.5 Blue HDI motoruyla zaten karşılıyor bizi. Bir dönem 1.6 PureTech'leri de geldi bunların. 180 ve 225 beygir olmak üzere. <clears throat> Ama son dönemde hep 1.5 Blue HDI'yi getirdiler. Güzel bir araç. Ben seviyorum 508'i. Yol tutuşu falan çok güzel. Arkalar bu arada yarı bağımsız süspansiyon diye geçiyor. Çok noktadan bağlantılı. GT paket bir üst paketi zaten bunun, biliyorsunuz. GT'yi alırsanız masajlı koltuklar geliyor. İşte jantlar 18'den 19'a çıkıyor. Ve gece görüş ekleniyor. Bunda da gece görüşün yeri var arkadaşlar. Hemen logonun sol tarafında ama kamerası yok. Öyle de bir farkı oluyor. Dediğim gibi GT'yi aldığınızda gece görüş de gelmiş oluyor. Koltuklar Alcantara'ya dönüşüyor. Böyle güzel bir deseni var, ona dönüşüyor. Daha güzel rekaromsu bir koltukla sunuluyor. Bu araçta tabii öyle bir şey yok. Daha kumaş, şöyle göstereyim hemen. Daha kumaş şeklinde koltuklarla sunuluyor. Ama koltuk yapısını ben çok beğendim. Çok rahat, böyle baldır ayarı da var. O da güzel. Şişirebiliyorsunuz. Şu araca yol verelim.
Onun dışında arkadaşlar şimdi mesela hazır binmişken şöyle performansına bakalım. Şu an zaten araç normal modda. Spora alayım. Sporda bir bakalım aracın keyfine. Şu an spor modda. Bu arada makyajda neler değişti onu da hafiften söyleyeyim. Ön arka far grubu değişti. Tamponlarda ufak tefek farklılıklar ve iç donanımlar değişti. Active Prime artık yok. Allure ve GT olarak sunuluyor. Genel olarak ben 508'leri seviyorum. 487 litre bagaj hacmi var bu arada. Aslında fastback tasarıma sahip. Yani bagaj kapağı camla beraber açılıyor. Yükleme açısından çok rahat. Çok büyük bir bagaj hacmi olmamasına rağmen yükleme eşiği falan çok dozajında güzel bir şekilde. Ondan dolayı da bayağı kullanışlı olmuş. Tasarımsal olarak da çok büyük bir artısı var bence. Şimdi arkadaşlar bu arada dikkatimi çeken başka bir detay daha var. Bu ekran da değişmiş makyajsız kasaya göre. Grafiği falan daha kolay olmuş kullanımı ve daha net olmuş. O konuda da bir artısı var Peugeot 508'in. Onu da söylemek istedim. Genel olarak aracın kullanımı güzel arkadaşlar ya. Ben sevdim. Peugeot 508 güzel bir araç. Mesela çukurlardan geçerken birazcık böyle yukarıya hissettiriyor. Sıkı bir araç, daha sportif bir araç. Bunun da etkisi var tabii. Ama birazcık da böyle size dönük olması aslında, yani klostrofobik eyvallah ama tasarımın size doğru dönük olması çok ergonomik atmış. Mesela direksiyon ayağınızın altında hemen, işte gösterge yukarıda, böyle aslında bütünleşiyorsunuz araçla. Bu açıdan aracın hakkını yemek istemiyorum. Çarpışma önleme sistemi vesaire hepsi ön panjurdaki bu logonun içinde arkadaşlar. Bu logoyu da değiştiler işte son zamanda 2021'den itibaren daha iki boyutlu hale getirdiler ki onun içine işte radar sistemlerini koyabilmek için. Peugeot bu işi güzel yaptı ama bence tasarımı güzel logonun, gayet şık bir şekilde. Yani genel olarak anlatacaklarım bunlar. Trafik açılınca bir ufaktan hızlanmasına da bakarız. Sonra videoyu kapatırız arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada yol sesi çok azalıyor araç. Bu da dikkatimi çekti ve kışlık lastik var şu an üstünde 18 inç. O açıdan da güzel olmuş yani. Yol sesi almıyor neredeyse. O da çok hoşuma gitti.
Fakat şöyle bir şey var. Mesela olduğundan bir tık daha büyük bir araç kullanıyor gibisiniz. Daha doğrusu aracın büyüklüğünü hissediyorsunuz. Arkadaşlar araç sportta şöyle müsaitlikte bir ara hızlanmasına da bakalım. Şimdi ayağım dipte. Freni de test etmiş olduk böylece. Yani güzel ya. Hani biraz ağır bir araç arkadaşlar. 1.5 motor yani ufak kalkışlarda falan biraz geç tepki veriyor. Onu da ben ağırlığına bağlıyorum. Çünkü bir tık ağır bir araç. D segment sonuçta. Bunun da etkisi olacaktır muhakkak. Ama genel itibariyle ben aracı beğendim. Yani şık, güzel bir araç. Kullanım hissiyatı da keyifli. Hemen adapte oluyorsunuz zaten. O sebepten güzel yani. Tercih edilir. Üretimi bu arada durdu 508'lerin maalesef ki. Yani bütün sedanları, hatchback'leri yavaş yavaş bitirip SUV'lere, küçük SUV'lere dönüştürüyorlar. Çok değişik gerçekten. Ona diyecek bir şeyim yok yani. Şurada bir bakalım kalkışına. Arkadaşlar bu arada dip gaz kalkmadım. Videoyu geç başlattım. Ondan dolayı tam adil bir kalkış testi olmadı ama az çok bilgi vermiştir yine. Şurada da bir fren yapalım. Biraz sert yaptım freni. Frenleri de güzel aracın ya. Son olarak kasisteki konforuna. Şu an sporda araç. Gayet güzel. Zaten bunun da süspansiyona bir etki etmiyor. Yani genel olarak söyleyeceklerim bunlardı arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse beğenip kanala abone olabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın.